Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir bebe yünümüz var. Onunla başlayacağım. Şöyle orta kalınlıkta 100 gram 250 metre uzunluğu olan bir ip. Evet, kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Ben daha önce şöyle bir lastik yapıp hazırlamıştım modelimizi kurmak için. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşan bir model. Bu şekilde ilmek sayımızı ayarlayıp başlayabiliriz. Şimdi lastiğimizin arka yüzünde bir sıra zemin hazırlamak için ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra ters yapıyorum arkadaşlar. Lastiğimizin arka yüzündeyiz. Ön yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız. Daha öncesinde işte bir sıra ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şöyle. Şimdi modelimizin ön yüzünde birinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci sıra ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimi kenar ilmeğinden sonraki gelen ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. 2 düz ilmek ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. İpim arka tarafta. 2 düz, bir ilmek örmeden aldım. 2 düz, örmeden aldığım ilmeklerde ipim hep arka tarafta olacak arkadaşlar. Ön yüzünde yaptığımda ipim arka tarafta. 2 düz, bir ilmek örmeden aldım. 2 düz, bir ilmek örmeden aldım. 2 düz, bir ilmek örmeden aldım. 2 düz.
Bir ilmek örmeden aldım. 2 düz ilmek ördüm. Son ilmeğimi bakın bunu da örmeden aldım. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelin birinci sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Modelimiz 4 sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ön yüzünde örmeden aldığım ilmek. Yine bunu da örmeden alıyorum. Arka yüzünde de örmeden alıyorum. 2 ters ilmek. İpimi kendimden tarafa aldım. Sıradaki ilmeğimi yine örmeden aldım. 2 ters ilmek ördüm. 1 ilmek örmeden aldım. Örmeden aldığım ilmekler arkadaşlar ön yüzünde yine örmeden aldığım ilmekler. İpim kendimden tarafta, bir ilmek örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bir ilmek örmeden aldım, 2 ters ilmek. Bir ilmek örmeden aldım, 2 ters ilmek. Aynı şekilde sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin 3. sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimiz, bakın 2 sıra bu ilmeğimizi örmemiştik. Şimdi bunu 3. sırada örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Sıradaki 2 ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpi arkaya aldım, bir ters ilmek ördüm. 2 ilmek örmeden alıyorum ama ipim kendimden tarafta olacak şöyle. Sıradaki ilmeğimizi düz olarak örelim. 2 ilmek örmeden alalım. 1 ilmek düz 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 örelim. 2 ilmek örmeden aldım. İpim kendimden tarafta. 1 ilmek düz ördüm. Son kez yapıyorum ve kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin ön yüzü 3. sırayı bu şekilde yaptık. Modelin 4. sırası ve arka yüzündeyiz. Son sıramız model 4 sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4. sıra arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Dördüncü sırada başka işlem yok arkadaşlar. Sadece ters ilmek olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Evet. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli bir kez kurmuş olduk. Şu şekilde modelimiz tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek. Bu modelde çok sıkı örmeyin. Hatta bir numara kalın şişte kullanabilirsiniz. Yani ipinizin üzerinde yazan şişten bir numara kalın şiş kullanırsanız daha güzel, daha şöyle gösterişli bir model olur. Modelimizi ikinci kez kuralım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ipim arka tarafta. 2 düz ilmek ördüm. 1 ilmek örmeden aldım. 2 düz ilmek ördüm. 1 ilmek örmeden aldım. 2 düz ilmek ördüm. 1 ilmek örmeden aldım. 2 düz, 1 ilmek örmeden aldım. 2 düz, 1 ilmek örmeden aldım. 2 düz ilmek ördüm. 1 ilmek örmeden aldım. 2 düz, 1 ilmek örmeden aldım. 2 düz ilmek, 1 ilmek örmeden aldım. İpim arka tarafta ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelin ikinci sıra arka yüzündeyiz. Yine aynı işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Burada kenar ilmeğinden sonraki ilmeği ön yüzünde de örmeden almıştım. Arka yüzünde yine örmeden alıyorum. İpim kendimden tarafta. 2 ters örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Ön yüzünde de örmemiştik bu ilmeği. Yine aynı ilmeği alıyoruz. 2 ters, bir ilmek örmeden al. 2 ters, bir ilmek örmeden al. Örmeden aldığımda ipler kendimden tarafta. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ters. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ters ilmek. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ters ilmek. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladık. Arka yüzünde. Şimdi üçüncü sıra ön yüzündeyiz modelimizin.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz, düz olarak örüyorum bakın. İki sıra bu ilmeği örmemiştim. Üçüncü sırada bu ilmeğimi ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Şimdi bu iki ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. İki ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. İki ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. İp kendimden tarafta, iki ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Modelimiz oluşmaya başladı bakın arkadaşlar. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeği örmeden aldım. Bir düz ilmek ördüm. Yine 2 ilmek örmeden aldım. Bir düz ilmek ördüm. 2 ilmek örmeden aldım. Bir düz ilmek ördüm. 2 ilmek örmeden aldım. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. Şimdi dördüncü sıra arka yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dördüncü sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça kolay. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz kolaylıkta ve güzellikte bir model. Siz de fikirlerinizi yazarsanız memnun olurum. Nelerde kullanacağınızı, hangi örgülerde başladığınızı. Evet, bakın model kendini gösterdi. Tabii ki ilerledikçe model kendini daha çok gösterecek. Ben şöyle birkaç model daha kuracağım. Daha sonra görüşelim. Evet, modelimizin biraz ilerlemiş hali böyle arkadaşlar.
Burası da arka yüzü. Gördüğünüz gibi gayet güzel, temiz, şöyle kullanışlı bir model. Bir de şöyle başka bir rengiyle örmüştüm. Bu da yine bebe yünü. Bunu da beraber ördük. Bunu bir ters bir düz lastik üzerine yaptım. Bunu da daha farklı şöyle boncuk lastik olarak başladım. Siz hangisini beğendiniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz böyleydi. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, bir yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bu modelden çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, yani yetişkin, özellikle erkek örgülerinde gayet güzel olacak, kullanışlı güzel bir model. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.